Selam sana. Hem çocukların düş gücünü hem doğanın sesini yazan dostum. Ben Bilgin Adalı. bin dokuz yüz kırk dört yılında İzmir'de doğdum, Ege'nin rüzgarıyla büyüdüm. Benim için yazmak, çocuklara hem hayal hem doğa sevgisi kazandırmaktı. Zaman bisikleti, geçmişten gelen konuklar, zamanda kaza, hazine dedektifleri, dünyamızın ilk şafağı, genlerin şifresi, uzaylılar geliyor gibi kitaplarla çocuklara hem macera hem merak verdim. Arkeolog oldum, doğa yürüyüşçüsü oldum ama en çok çocukların anlatıcısı oldum. Yazdığım kitaplarda hem tarih hem hayal vardı. Hem taşlar hem yıldızlar konuştu. Yazılarımda bazen bir yosun oldum, bazen bir kuş ama hep çocukların iç sesini duydum. Sınavlarda karşıma çıkarsan bil ki ben yalnız bir yazar değilim. Hem çocukların düş gücünü hem doğanın sesini yazan bir dostum.